Merhaba, bugün size Yuppie Psycho'nun hikayesini anlatacağım. Gizemlerle dolu harika bir hikaye sizi bekliyor. Başlıyoruz. Brian Pasternack yaşadığı dünyanın en büyük şirketi olan Sincorp'tan gelen bir mektupla bir iş daveti alır. Annesinin süpermarketten aldığı takım elbiseyi giyerek iş görüşmesi için şirketin ana binasına doğru yola çıkar. Metro ile giderken aklında bu mektubun bir eşek şakası mı olduğu ya da bir hata sonucu mu gönderilmiş olabileceği vardır. Bu düşünceler kafasını kurcalarken şirket binasına gelir. Lobide onun gibi iki kişi daha iş görüşmesi için şirkete gelmiştir. Brian çekinerek lobideki sarışın adama yaklaşır ve sohbet etmeye başlar. Chapman sohbet sırasında Brian'ın G sınıfından bir insan olduğunu öğrenir ve bağırarak aşağılar. Bu olaylara şahit olan lobideki kız Brian'la konuşmaya başlar. Adının Kate olduğunu ve E sınıfı bir vatandaş olduğunu söyler. Brian kendinden yüksek sınıf olduğu için çekinse de Kate bunun kendisi için önemli olmadığını söyleyerek Brian'ı rahatlatır. Bu sırada asansörün kapısı açılır ve Chapman'a iş görüşmesi için asansöre binmesi anons edilir. Chapman binada üst katlara çıktıkça daha değerli ve kıdemli işlerde çalışıldığını söyleyerek asansöre biner. Asansör yükselir ve ikinci katta durur. Kate ve Brian aralarında Chapman'ın kendini sandığı kadar değerli biri olmadığını konuşur. Asansörün kapısı tekrar açılır ve bu sefer Kate'in adı anons edilir. Kate biner ve asansör dördüncü kata yükselir. Brian lobide yalnız kalır. Beklemeye başlar ama asansörün kapısı açılmaz. Çantasından davet mektubunu çıkarıp asansörün üstündeki kameraya göstererek iş görüşmesi için geldiğini anlatır ama kapı açılmaz. Brian bunun bir eşek şakası olduğunu düşünerek binadan ayrılmaya karar verir. Tam kapıdan çıkacakken asansörün kapısı açılır ve Brian asansöre biner. Brian binince asansör yükselmeye başlar. bir, iki, üç, dört derken asansör durmaz ve yükselmeye devam eder. Yanıp sönen ışıklar eşliğinde Brian en üst kat olan onuncu kata çıkar. Asansörden başlayan kan izlerinin kırmızı boya olduğunu düşünerek takip eden Brian, üstünde kanla cadıyı öldür yazan dev bir ekranın önündeki masaya yaklaşır. Masanın üstünde kendisi için hazırlanmış bir sözleşme vardır. Sözleşmeyi kabul ederse günlük maaşı on bin kredi olacaktır ve kalıcı olarak A sınıfı bir vatandaşlığa yükselecektir. Brian sözleşmeyi kabul eder ve cadının gözlerini görür. Geri asansöre biner ve beşinci kata gider. O sırada asansörde yere bir kağıt düşer. Brian üstünde yılan işareti olan bu kağıdı alır ve çantasına koyar. Asansörden çıkınca Hugo ile karşılaşır. Hugo yeni çalışan olup olmadığını sorar. Brian evet der. Hugo Brian'a çalışacağı ofisi gezdirmeye başlar.
Ofisteki fotokopi makinesinde eğlenmek için yüzünün fotokopisini çekmesini söyler. Brian asansörde bulduğu kağıtla yüzünün fotokopisini çekince ruhunu kaydetmiş olur. Asansörde bulduğu kağıt aslında bir cadı sayfasıdır. Cadı sayfasıyla fotokopi çekince insanlar ruhlarını kaydeder ve öldüklerinde kayıtlı ruhtan tekrar dirilirler. Hugo, Brian'a boşta bilgisayar olmadığını, çalışmaya başlamak için köşedeki eski bilgisayarı kullanmasını söyler. Ama bilgisayar kartla çalışıyordur. Hugo, müdürle görüşeceğini ve Brian'ın kartını bulacağını söyleyerek müdürün odasına girer. Sonra telefon çalar. Brian telefonu açınca karşısındaki kişi Brian'a kartının F ofisinde olduğunu ve gidip alması gerektiğini söyler. Brian kartını almak için F ofisine gittiğinde sandalyeye bağlı bir adam görür, üstünde bir ampul vardır. Brian adamı kurtaracağını söyleyerek karanlıkta birlikte yol alırlar. İlerlerken duvardan sarkan cesetlerle karşılaşırlar. Koridorun sonunda ise bir canavar vardır. Brian koşarak kendini son anda dışarı atar ve ofisine geri döner. Döndüğünde müdürün odasında Hugo'yu görür. Oda pislik içindedir. Brian gördüğü cesetlerden ve canavardan bahseder. Hugo ise o ofisteki bir çalışanın delirdiğini, büyütülecek bir şey olmadığını, ortalıkta bir canavar olmadığını söyler. Ve Brian'ın kartı müdür masasının üstünde durmaktadır. Brian kartı alır ve bilgisayara takar. Takınca birdenbire kendini sanal bir dünyada bulur. Karşısında Sintra vardır. Brian başta Sintra'dan korkar ama Sintra niyetinin kötü olmadığını söyler ve Brian'a şirketteki gerçek işini anlatmaya başlar. Brian'a cadıyı öldürmek için işe alınan bir cadı avcısı olduğunu söyler. Şirketteki tuhaf olayların, ölümlerin ve yaratıkların cadı yüzünden olduğunu anlatır. Brian'ın cadıyı bulmak için öncelikle cadı hakkında yazılmış eski bir kitabı kütüphaneden alması gerekiyordur. Brian kütüphaneye gider ve form alır. Formun üstünde kitapla ilgili doldurulması gereken bilgiler vardır. Formu doldurmak için gerekli bilgileri bulmak amacıyla arşive gider. Arşiv odasında yerde bir ceset görür. Cesedin çantasında form bulur. Formda yazılı olan kitabın kendi aradığı kitap olduğunu görür. Demek ki bu kitabı arayan ilk insan Brian değildi. Yazarın adını bulduktan sonra yazıldığı tarihi aramak için yola devam ederken kravatından asılmış bir adam bulur. Kravatı çözüp cesedi aşağı düşürür. Cesedin yanına gidince ışıklar söner. Brian panikle ışığı tekrar açmak için düğmenin yanına koşar. Işığı açtığında cesedin kaybolduğunu görür. Yerdeki kan izlerini takip etmeye başlar ve dolabın yanına gelir. Dolabın içinde birinin olduğunu fark eder. Konuşmaya başlayınca dolaptaki adam Brian'a avcı olup olmadığını sorar. Brian hayır deyince gizemli adam Brian'ın yalancı olduğunu söyler ve kendisinin de alt sınıflardan gelip şirkette avcı olarak çalışmaya başladığını anlatır. Ama Brian'a cadı konusunda yardımcı olamaz çünkü yaralı ve bitik bir haldedir. Brian katta dolaşarak kitapla ilgili son bilgi için zemini bombalarla kaplı bir odaya gelir. Odanın ucunda formu tamamladığı anda kurbağa kıyafeti giymiş biri gelip ışıkları söndürür ve Brian'ı ölüme terk eder. Brian karanlıkta yolunu bulup bomba dolu odadan çıkar. Kitabı almak için kütüphaneye gider. Kütüphanede ise dev bir örümcek vardır. Kitabı alınca Brian'ı kovalamaya başlar. Brian örümceği bombalara çekerek patlatır ve kitabı incelemesi için Sintra'ya götürür. Sintra ile kitap hakkında konuşurken Albay Dumont gelir ve Brian'ı motivasyon toplantısı için götürür. Toplantıda cadının asansörde kendisine fazla çalışmaları gerektiğini söylediğini anlatır ve Brian'a bir arkadaş edinme görevi verir. Brian'ın aklına lobide tanıştığı Kate gelir. Onunla arkadaş olmak için dördüncü kata gider. Kate çok meşguldür ve Brian'dan yardım ister. Pazarlama departmanından bazı çalışanlar kaçmıştır ve geri getirilmeleri gerekiyordur. Brian yardım etmeyi kabul eder ve çalışanları teker teker bulup getirir. Ama biri insan kaynakları bölümüne kaçmıştır. Brian onu da getirmek için peşinden insan kaynaklarına gider. İlerleyince duvarda insanların tapındığı bir ağız görür. Ağız onu öperek gerçek bir erkek yapacağını söyler ve cadıyla ilgili bir fotoğrafı Brian'a vermek istediğini söyler. Asıl amacı Brian'ı yemek için tuzağa düşürmektir. Brian kaçan çalışanı kullanarak ağzı kandırır ve fotoğrafı alarak insan kaynaklarından kaçarlar. Kate yardımları için teşekkür eder ve Brian'la kahve içmek için sözleşirler. Brian Sintra'ya geri dönüp fotoğrafı gösterir. Sintra bütün ailenin öldüğünü anlatır. Fotoğraftaki yüz kısmı yanık olan kişinin ise kim olduğunu bilmediğini söyler. Daha fazla bilgi için aile mezarlığına bakması gerektiğini söyler. Brian mezarlığa gider ama kapısı kilitlidir. Etrafta dolaşırken orman goblini ile karşılaşır. Bu goblin eski bir çalışandır. Cadıyı görmekten gözleri kör olmuştur. Brian'a zehirli gazla nefes almasını sağlayacak bir büyü verir. Brian ofise geri döner ve sisteme giriş yapar. Sintra içi kan dolu bir havuzda yüzmektedir. Brian gelişmeleri anlatırken artık cadı konusunun ilgisini çekmediğini söyler ve Brian'ı umursamaz. Hareketleri ve tavırları değişmiştir. Brian sistemden ayrılır ve bir ipucu bulmak amacıyla dördüncü katın gazla kaplı bölümüne doğru hareket eder. Bölmeleri açarak ilerleyince bir açıklığa ulaşır. Bu sırada Hugo yine kurbağa kostümüyle gelerek Brian'ı tuzağa düşürür. Çıkış yolu arayan Brian, Kate'i bir dolabın içinde bulur. Kate, Brian'a koşmamasını söyler. Çünkü dev bir yazıcı canavarı odanın içindedir. Brian düğmelere sırasıyla basarak yolu açar ve kaçmaya başlar. Yaratık da Brian'ın ardından takip eder. Kaçış yolu kalmayınca Brian ve yaratık yerdeki bir çatlaktan gazın kaynağı olan havuza düşerler. Brian havuzu boşaltır ve havuzun zemininde bir ceset bulur. Cesedin üstünde ise metal bir kart vardır. Havuzdan çıkıp asansöre binince Kate ile karşılaşır. Kate'in durumu iyidir. Kate ile buradan kaçmak hakkında konuşurken albay gelir ve Kate'i çalışmaya ikna eder. Brian yeniden yalnız kalmıştır. Ofiste Sosa ile karşılaşır ve muhabbet etmeye başlar. Muhabbet sırasında Sosa, Brian'ın bir cadı avcısı olduğunu anlar ve Brian'ın büyük bir fanı olur. Video kulüplerine davet eder ve Hugo'nun bazen kurbağa kostümü giyerek etrafta kahramancılık oynadığını söyler. Brian bulduğu metal kimlik kartını gösterir. Sosa metal kimliklerin cadı avcılarına verildiğini söyler. Brian sisteme giriş yapar ama Sintra ortalıkta yoktur.
Brian sistemin içini araştırırken yüzlerce cadı kitabı olan bir oda bulur. Yani cadı kitabını bulup getiren ilk kişi Brian değilmiş. Sonra sisteme kendi kimliği değil de bulduğu metal kimlik kartıyla tekrardan giren Brian kendini garip bir labirentte bulur. Burada sağa sola deli gibi uçan Sintra'dan bir kod alır. Kodu asansöre girince gizli bir kata ulaşır. Burada eski avcıların bıraktığı notlar ve mezarlığın anahtarı vardır. Anahtarı alan Brian mezarlığa gidip kapısını açar. Yakut gözlü baykuşu suya ilaç katıp bayıltır, gözünü alıp mezar odasının kapısını açar. Mezar odasının içinde bir ipucu bulamaz ve mezarın kapağını kaldırmaya karar verir. Mezarın içi boştur. Sadece bir çan vardır. Brian çanı alıp çıkarken arkasından bir kadın belirir ve Sintra ailesinin hikayesini anlatmaya başlar. Sintra ailesinin kızı olmuyordur ve yasa dışı yollardan evlat edinmek için yurt dışına gitmeye karar verirler. Bu gezi sırasında büyülü bir yaratılışa sahip Domori'yi evlat edinirler. Domori'nin büyülü doğası sayesinde şirketin işleri büyümeye başlar ve dünyanın en iyi şirketi olma yolunda ilerler. Bu sırada ailenin Rei adında bir kızı olur. İki kardeş çok iyi anlaşmaktadır. Ama bir gün ailenin öz kızı olan Rei ortadan kaybolur ve Domori deliye döner. Şirket krize sürüklenir ve hisseleri düşmeye başlar. Aile bir çözüm bulamaz ve Domori'yi yakmaya karar verir. Kriz durur ama Rei Sintra bir daha bulunamaz. Brian, Rei Sintra'nın ölmediğini, kayıp olduğunu öğrendikten sonra onu araması gerektiğini anlar. Asansöre binince Rostov'la karşılaşır. Rostov, Brian'ı zorla Hugo'nun doğum günü partisi için kafeteryaya götürür. Herkes kafeteryada parti hazırlıklarıyla uğraşmaktadır. Sosa'dan dikkat dağıtması için yardım ister ama çok da başarılı olamaz. Sonra Hugo gelir ve parti başlar. Parti sırasında Kate Brian'ı öper ve Brian heyecanlanıp içki içer. Alkolün etkisiyle kendini kaybeden Brian, Hugo'ya kurbağa kostümlü adam olduğunu bildiğini ve kendisini öldürmeye çalıştığının farkında olduğunu söyler. Hediye açma kısmına gelince Hugo, Brian'ın cadı avcısı olduğunu söyler ve cadıyı öldürürken hangi teknikleri kullanacağını sorar. Brian, alkolün de etkisiyle Kate'in üzerinde plastik bir bıçakla nasıl öldüreceğini gösterirken bir anda ışıklar kapanır ve cadı ortaya çıkar. Herkes yaralanmıştır. Deli gibi sağa sola koşturuyorlardır. Asansör bozulduğu için sıkışmıştır. Brian tek aklı başında olan kişi olan Doshi'den asansörü tamir etmek için yardım ister. Doshi asansörün kapısını Brian fenerle cadıyı uzak tutarken aralar ve Brian kendini asansörün içine atar. Asansörün içi de güvenli değildir ve parçalanmaktadır. Bu sırada Marshall asansörün tavanından elini uzatarak Brian'ı kurtarır. Marshall'ı takip eden Brian sonunda kendine yardım edebilecek birilerini bulduğunu sanır. Ama aslında Marshall hiçbir etkisi olmayan bir sendikanın başıdır.
Brian'a aptal sorular sormaya başlar. Brian kendisine yardımı dokunmayacağını anlayınca yanlarından ayrılır. Ama ayrılmadan önce en uzun süreli çalışan olduğu için Hugo'nun yakında şirketin başına geçeceğini öğrenir. Brian kendini nasıl olduğunu anlamadığı bir şekilde ofiste yerde baygın halde yatarken bulur. Sisteme girer ve Hugo'nun şirketin C E O'su olduğunu haber veren bir mail bulur. Brian şirkette dolaşarak cadının kaçırdığı arkadaşlarını kurtarmaya başlar. Hepsini tek tek bulup mumyalandıkları durumdan kurtarır. Kafeteryaya dönen Brian, şeytan kostümlü bir adamın yerde cansız yattığını görür ve kostümü alır. Doshi'nin odasına giden Brian, burada Sintra robotunu bulur ama kafası eksiktir. Brian, Hugo'nun yanına onuncu kata çıkar. Televizyon kumandasıyla dikkatini dağıtarak masanın üstünde duran hançeri alıp dokuzuncu kata ilerler. Burada kameralı bir kapı vardır. Şeytan kostümünü giyip kameraya yaklaşınca kapı açılır. İçeride garip resimlerin olduğu bir sergi vardır. Sintra'nın kafası da burada sergilenmektedir. Burada serginin sahibiyle karşılaşır. Brian'a neden cadıyı öldürmeyi bu kadar istediğini sorar. Brian, arkadaşlarımı kurtarmak için deyince Sintra'nın başını vermeyi kabul eder. Başı alan Brian, Doshi'nin ofisine gider ve Sintra'yı tamamlar. Ve Rei, Sintra robotun içine girer. Rei, aslında cadının kardeşi domori olduğunu anlatır ve onu durdurmak için birlikte çalışmayı teklif eder. Ama hançerin tehlikeli olduğunu, kardeşinin yanında bunu yaklaştıramayacağını söyleyerek hançeri parçalar. Birlikte kardeşinin odasına giderler. Rei içeri girer, Brian dışarıda bekler ama Rei'den ses gelmez. Odaya giren Brian odanın boş olduğunu görür ve duvardaki yılan işaretine dokunarak duvardan geçer. Geldiği odanın zemininde suya açılan bir boşluk vardır. Suda yüzerek ilerler ve ofisin su altında kaldığını görür. Burada topladığı kağıtlarla asansöre biner ve şeytanla karşılaşır. Şeytan, Kate'in asansörün arkasında olduğunu söyler. Şifreye girince kapı açılır ve Kate'i diğer arkadaşlarını kurtardığı gibi kurtarır. Ardından kendini suyun altında başka bir tünelde bulan Brian, Rei Sintra'nın yardımıyla su dışına çıkar. Burada Rei'nin gerçek bedeni buz içinde sıkışmıştır ve Domori yılan formunda bedeni koruyordur. Robot Rei yılanı oyalarken Brian donmuş Rei'ye yaklaşıp mezarında bulduğu çanı kullanarak Rei'yi uyandırır. Sonraki ara sahnede Rei'nin Domori ile oynamayarak kalbini kırdığını görüyoruz. Gözyaşı döken Domori'nin boynundaki büyülü yılan kolyesi canlanıyor ve bütün bu olayları başlatıyor. Üçü beraber konuşurken fark ediyoruz ki Domori Rei'nin gerçek bedenine girmiş, Rei robot bedeninde yaşamaya devam ediyor. Böylece iki kardeş tekrardan buluşmuş oluyor. Beraber Hugo'nun yanına çıkıyorlar ve şirketin asıl varisi olan Rei Sintra şirketin başına geçiyor ve Hugo'yu kovuyor. Bütün bu olaylardan sonra lobiye inen Brian bütün kurtardığı arkadaşlarını burada buluyor ve Kate'le oyun boyu içmeye çalıştıkları kahveyi sonunda içebiliyorlar.